Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektup-ı Rabbani'den 1. cilt 37. mektubu okuyalım kısaca. El mektubu sabu ve selasun 37. mektup. Sadre ile Şeyh Muhammed El Çeteri. Şeyh Muhammed Çeteri isimli zata bunu gönderiyor İmam Rabbani Kuddise Hazretleri. Fit tahrizi ala mutavati sünneti seniye. Sünnet-i seniyeye tabi olmaya teşvik ediyor. Ala sahibiha, sünnetin sahibine olsun. Esselatu vesselam tahiyye, tahiyye, salat, selam, tazim, hürmet olsun. Tergibi fi tahsili nisbetin nakşibendiyeti el aliyeti, yüce nakşi büyüklerinin nispetini, yani Allah-u Teala ile olan huzur nispetini elde etmeye de rağbetlendiriyor. Kaddesallahu sırrım. Cenab-ı Hak nakşi büyüklerinin sırlarını pak eylesin. Yani amin. Kad hasale surur vel ibtihac. Sürur, sevinçlik ve ibtihac, yüz güleçliği. Yani memnuniyetim ve sevincim hasıl oldu. Bir mütalatil mektubu şerif. Şerefli, kıymetli mektubunuzu mütalaa etmekle, onu gözden geçirmekle. Ellezi sadara ala veçil kerem. Bize ikram yolu üzere yazmışsınız. Fakat öndürüce fihi, ona yazılmış konmuş beyan istikametiküm ve sebatiküm ala hazi tarikatın nakşibendiyeti. Şu nakşi yolu üzere istikametle sabit olarak daim olduğunuz, devam ettiğiniz yazılmış. Velhamdülillah subhanehu ala zalik. Bunun üzerine Allah-u Teala Hazretlerine hamdolsun. Yükrimükümullah subhanehu. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah-u Teala Hazretleri size ikram etsin. Terakkiyatin gayri mütenahiyetin, nihayetsiz yükselişler, nihayetsiz miraç nasip etsin. Bir bereketi ekabir hazit tarikatil aliye, şu yüce tarikatın büyüklerinin bereketiyle, Mevla Teala dostların bereketiyle bizleri de yücelsin inşallah. Tarikuhum, onların yolu kibritun ahmeru, son derece kıymetli bir maden gibidir. Kibrit ahmer demek son derece değerli bir şey. Onu ne yapıyorlar? Diyorlar tenekeye menekeye değdirdiğiniz zaman taşa onu altın yapıyormuş. Bu kadar kıymetli bir yoldur. Mebniyün ala mütabati sünneti seniyeti. Niçin kıymetli? İşte bak illeti burada. Mebniyün, dayandırılmıştır bu yol. Temeli budur. Ne üzere? Ala mütabati sünneti seniyeti. Yüce olan sünneti seniye dediğimiz yüce olan sünnetlere, Efendimiz Aleyhisselam'ın yüce sünnetine tabi olmak üzere dayandırılmıştır. Temeli sünnet-i seniyedir. Ala mastariha, o sünnetin kendisinden sudur eden zat üzerine olsun. Es-salatu, vesselamu ve tahiyyetu. Salat, selam, tazim, hürmet. Ve yektubu hazel fakiru, bu fakir yazıyor beyanen. Bir açıklama yapacağım diyor. Li nakti vaktihi ve hasılıhi. Kendi elde ettiğim peşin sermayem, bulduğum netice şudur diyor. Ennel ulume vel marife. Şeyhler dinlesin şeyhler. Mürşidim diyen şapşallar dinlesin. Niye öyle diyorum? Çünkü adam sünnet yok, ittiba yok, bir şey yok.
Seyir sülük yok, kalkmış şeyh diye ortaya çıkmış. Kimisi kadınlara tabi olmuş. Kimisi cahillere tabi olmuş. Dinleyin bak ne diyor. İkinci binin müceddidi İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor bak. İşin neticesi diyor. Ennel ulume ilimler vel maarife marifetler, manevi bilgiler, vel ahval haller, vel makamat makamlar, seyir suluktaki bütün makamlar kad ufidat aleyye benim üzerime akıtıldı, döküldü müddeten medideten uzun bir müddetçe bana feyizler, kemalatlar, zuhuratlar, marifetler akıtıldı. Misle matarir rebi' bahar yağmuru gibi bol bol döküldü. Ve küllema yelzemu fe'aluhu hangi şeyin yapılması lazım ise bir kula fakat fuile bi inayetillahi teala Allah'tan yardımıyla o bana yapıldı. Bütün kemalatlar, güzellikler bana ikram edildi. Vel an şu anda ma bakiye temennin hiçbir temennim kalmadı. İsteğim arzum kalmadı. Gayra ihyai sünnetin mines sünenil Mustafaviyeti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerinden bir sünneti ihya etmekten başka bir derdim kalmadı diyor. Görüyor musun? Ala sahibiha esselatu vesselam. O sünnetlerin sahibi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salat olsun, selam olsun, tazim hürmet olsun. Bak dert neymiş? İşte Mahmud Efendi Hazretleri'nin sakal bırakın, misvak kullanın, takke takın, şalvar giyin, gavur kıyafetini takınmayın diye üzerine durduğu mesele işte burada. Bunu anlamayan adam abuk subuk konuşur. Ona vereceğin derdi rahmetli Hasbi Hoca samanı alsın geviş getirsin. Ne anlar bu işte? Sünnetin ihyası demek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ihyası demektir. Men ahya sünneti fakat ehyani. Sünnetimi dirilten beni diriltmiştir. Sünnet diriltene 100 şey sevabı var. Sünnet diriltene 50 sıddık sevabı var. Ya. Sünnete ittiba Allah'a ittibadır. Sünnete itaat Allah'a itaattır. Ayrılmaz. Bu sünnettir, bu müstehaptır, bu edeptir. Konuşma öyle. Bak büyükler büyük olduğu zaman diyorlar dert ancak ve ancak sünnetlerden bir sünneti ihya etmek. Efendi Hazretleri'ni anlatırlar kusurunda. Urfa'daymış. Orada konuşurken birileri falan sohbet ederken biri demiş ki benim bir arkadaşım var. O sizi duysaydı görseydi sakal bırakırdı. Nerede? Nerede? Zonguldak'ta. Bak orada gece yarısı çıkıyorlar yola. Ta Urfa'dan kalkıyorlar. Zonguldak'a gidiyorlar. Adam buluyorlar. Ona anlatıyorlar. Adam sakal bırakıyor. Efendi Hazretleri o kadar seviniyor ya. Ya arkadaşlar. Böyle böyle sakalı şerif bu hale geldi. Yayıldı. Sarık. Elhamdülillah şimdi serbest oldu. Cübbeler. Hanımların çarşafı zaten farz. Kıyafet kadınlarda örtü farzdır. Dolayısıyla bak sünneti kimi ihya ediyor? İşte mücedditten gelen böyle olur. İmam Rabbani müceddit. Halid Bağdadi müceddit. Bu yolun devamı müceddit. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Ha, diğer konularda da başarılı çalışma yapanlar o ayrı. Bu sünnetin ihyası, dinin ihyasında Efendi Hazretlerimizin çalışması takdire şayandır. Tabi takdir kabiliyeti olana göre.
Vel ahvalu vel mevacidu, haller, vecitler, uçmalar, zuhuratlar falan var ya, innemâ hiye manzuretül tun lerbabil zevk. Onlar zevk erbabının baktığı, dikizlediği şeylerdir. Keyif erbabının. Yenbâ en yuammirel batına, batını, ruhu, kalbi tamir etmek lazım. Nurlandırmak lazım. Binisbeti hacegan kaddesallahu esraruhum. Hacegan büyükleri yani nakşi büyüklerinin nispetiyle batınımızı doldurmak lazım. Ve en yuhalle zahire, zahiri de süslemek lazım. Bil külliyeti tamamıyla süslemek lazım. Neyle? Bir mütabati süneni zahireti. Zahiri sünnetlerle, cübbe, şalvar, sakal, selam, hoş muamele, namazı güzel kılmak, dışımızla alakalı her şey buraya girer. İçini dışını böyle nurlandır. Mısra haza ve şuvel şul, haza ve şul, bu iş budur. Meşgale bu. İş bu. Vel baki hayalat, kalan hayal. Yenbagî en tu'eddus salavatil hamse. 5 vakit namazı eda etmeniz lazım. Fi evveli evkatiha. İlk vakitlerinde, vakit girince cemaatle beraber. Gayrel işa, yatsı hariç. Vakte şita, kışın biraz yatsıyı ertelemek lazım. Fe inne te'khiraha, zilon tehir ile sülüsül leyl, gecenin üçte birine kadar. Yarıya değil ha. Yarıya saat 12'ye gelince ondan sonra artık mekruh oluyor. Üçte birine kadar şöyle. Tabi anlaşmalı cemaat olması lazım. Yoksa bugün camilerde ezan okunuyor, kılınıyor. O yüzden diyor Efendi Hazretlerimiz yatsı ezanını 5 dakika geç okuyun diyor. Diğer ezanlar bitmeye yakın. Kendi mescidinde biraz geç olarak okursun. Böylece inşallah vaziyeti idare ederiz. Evet, ila sülüsül müstehabbun, bak onu üçüne, gecenin üçte birine ertelemek müstehaptır. Vel fakir, bu fakir kendisi mustarun fi hazel emr. Bu işte biraz sıkıntım var. La uridu tehire edai salati an evvele vaktiha. Hiçbir namazın ilk vaktinden sonra bırakılmasını istemiyorum. Böyle miktar şaretin kıl kadar olsa bile ha. El acizül beşeri müstesnen. Beşeri acizlik, elinde imkan yok veya abdest bozuldu gibi şeyler veya sohbet uzadı. Bu gibi şeyler de müstesnadır ama en güzeli diyor namazları vaktinde kılmak. Ezandan önce namaza gelmek, camiye gelmek, seccadeye, mescide oturmak, itikaf niyetiyle ezanı içeri dinlemek, ezan okunurken konuşmamak lazım arkadaşlar. Çok konuşuluyor. Camilerin çadırvanlarında, bahçesinde konuşuyor. Kar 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 kar. Ezan okunuyor. Ya bizim ezan daha okunmadı diyor. İlla kendi camisi ezan okunacak. Kendi camisinin ezan okunduğu zaman da dinlemiyor. Gir içeri, içeri dinle, konuşma. Ezan, müezzinin sözünü tekrar et, sonra ezan duasını oku. Şefaat haktır işte orada. O kişiye şefaat tamamdır, vaciptir. Bu kadar müjde olduğu halde gene tembellik ediyoruz. 5 vakit namaz kılan insanlar böyle yapıyorlar. İşte cahil şöyle ne yapacak? O yüzden sünneti ittiba dediğin zaman en büyük mesele budur. Bugün ümmetin hali niye perişan? Sünneti ittiba yok. Falan yerde cihat varmış, bilmem nerede şu varmış. Var ama neye göre var? Kaide nedir? Kural nedir? Sünnete göre olmayınca Allah yardım etmiyor işte. Etmez. Başarı, muvaffakiyet ancak Efendimiz Aleyhisselam ittibayla olacaktır. Başka türlü başarı başarı değil. Başarsa ne olacak? Çünkü sünnetin muhalif olunca kabul değil.
O yüzden dön dolaş kamil mürşitlerin en büyük temennisi sünnetlerden bir sünneti ihya etmektir. Mesela işrak namazı çok mühim. Sabahtan sonra oturuyorsun, hiç konuşmadan dünya kelamı, ibadetle meşgul oluyorsun. Güneş yükselince iki rekat namaz kılıyorsun. Bu sünnetlerden mühim bir sünnettir işrak. Bunu çoğu bilmiyor. Onu yapana kabul edilmiş hac ve umre sevabı var diyor. 3 kere bunu söyledi Efendimiz Aleyhisselam. Ya kuşluk namazı daha sonra kılınacak. Evine gidersin, yemeğini yersin. 10'da, saat 9.30'dan sonra 10'da başlar kuşluk namazı. Saat bugün takvime göre yani saat 11.30'a kadar kılınabilir. Kuşluk namazı ayrı bir namazdır. İşrak namazı ayrı bir namazdır. Hepsinin vakti var. Evvabin namazı var. Akşam namazı sonra 6 rekat kılınır, ikişer ikişer ikişer. 12 senelik nafile kılmış gibi sevabı var. Ya kabir nur namazı var, oturarak kılınıyor. Abdest alıyorsun. Sanki kabre girdim gibi 2 rekat kılıyorsun. Ondan sonra gece teheccüd var. Geceyi ihya eden Allah'ın izniyle kalbi uyanır. Tembellik etmeyelim. Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Çalış, gayret derken Evliyaullah'ın usulü üzere gidelim. Allah-u Teala yolumuzu açar. Ummadığımız yerden yardım eder. Ummadığımız kimseleri dine hizmetçi eder. Dinimizin hükmü ayağa kalkar inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.